Tarih yazar 1928. Ege'nin dalgalarıyız biz. Engelleri bilmeyiz yıkar geçeriz. Dünya alem birlik olsa biz vazgeçmeyiz. Engelleri bilmeyiz yıkar geçeriz. Şampiyonluk sözümüz var, biz vazgeçmeyiz. Sarı lacivert göklerde bir fırtına. Senin rüzgarınla gürlüyor arena. Yürekleri koyduk üzüm salkımına. Bucaspor, Bucaspor, Bucan feda sana. Sarı lacivert göklerde bir fırtına. Senin rüzgarınla gürlüyor arena. Yürekleri koyduk üzüm salkımına. Bucaspor, Bucaspor, Bucan feda sana. 1928 Tarih yazar 1928. Ege'nin dalgalarıyız biz. Engelleri bilmeyiz yıkar geçeriz. Dünya alem birlik olsa biz vazgeçmeyiz. Engelleri bilmeyiz yıkar geçeriz. Şampiyonluk sözümüz var, biz vazgeçmeyiz. Sarı lacivert göklerde bir fırtına. Senin rüzgarınla gürlüyor arena. Yürekleri koyduk üzüm salkımına. Bucaspor, Bucaspor, Bucan feda sana. Sarı lacivert göklerde bir fırtına. Senin rüzgarınla gürlüyor arena. Yürekleri koyduk üzüm salkımına. Bucaspor, Bucaspor, Bucan feda sana.